Herkese merhaba. Bugün yapay zeka destekli iki güçlü aracı karşılaştıracağız. İkisine de aynı görevi vereceğiz. Bir yapılacaklar listesi uygulaması oluşturmalarını isteyeceğiz. Bu iki aracın bize nasıl yanıt verdiğini, avantajlarını ve dezavantajlarını da tartışacağız. ChatGPT'yi zaten hepiniz biliyorsunuz. ChatGPT artık biraz daha ücretli sayılabilir. Ücretsiz versiyonunun kullanımı çok kısa, çok az prompt hakkımız var. O yüzden ChatGPT'nin aslında ücretsiz halini inceliyor olacağız diyebilirim. Hazırsanız başlayalım. İki promptta bu işi halletmek istiyorum. HTML, CSS ve JavaScript kullandırtacağız. Çok basic bir proje olacak. Şimdi ilk promptumuz aslında hazır diyebilirim. Bir HTML, CSS ve JavaScript kullanarak basit yapılacaklar listesi uygulaması yap. Kullanıcı input kutusuna görev yazabilsin. Görev listeye eklensin. Görevlerin yanında bir sil butonu olsun ve tıklanınca o görev silinsin. Şimdi bunu aldım, kopyaladım. Diğer yapay zeka aracıma da aynı promptu veriyor olacağım. Gönderelim ChatGPT'ye.
Evet, ChatGPT tabii ki işi abarttı aslında şu an. Çok güzel oldu. Kodları yazarken farklı bir pencere açtı. Orada teker teker yazdığını görüyorum her satırı. Hızlı yazıyor. Hiç durmadan yazdı ve hemen cevap verdi. Çok da düşünmedi.
Şimdi To do list app dedi. Şurada görebiliyorum. 119 satırlık bir kodum var karşımda. Ne demiş? HTML, CSS, JavaScript kodların burada. Tamam. Bu kod kullanıcıların yapılacaklar listesine görev ekleyip silebileceği basit bir uygulamadır. Tamam. Ayrıca Enter tuşuna basıldığında görev ekleme kolaylığı da sağlanmıştır. Uygulamayı bir HTML dosyasında çalıştırarak kullanabilirsiniz demiş. Şimdi bu arada şu özelliği de kendi kendine ekledi. Bu da bence artı. Şu kopyaladığımız prompt burada kalsın. Oraya geçmeden önce ben bir bu kodu kopyalayıp bu, evet, HTML kodu buraya geleceğim. Tabii ki çalıştıracağız bunu. Index HTML deyip bunu yapıştıracağım buraya. Evet. Buradan da gelip Open with Live Server'dan çalıştırmak istiyorum. Evet, yapılacaklar listesi diye bir başlık atmış. Yeni görev ekle ve ekle butonum var. Yalnız ben ona, gerçi daha görev oluşturmadım. Sil o yüzden olmayabilir. O zaman yazalım. İlk görevim. Enter'a basıldığında direkt görev ekleyebildiğimi söyleyebilmişti bana ChatGPT. O zaman öyle yapalım. Evet, Enter'a bastım ve eklendi. Sil diyorum, silindi. Harika.
Tam olarak aslında istediğim şeyi bana vermiş oldu. Peki şimdi diğerine geçelim ve gönderelim. O da bir index.html dosyası oluşturdu. Ama evet, CSS dosyasını ayrı yazdı. JS dosyasını ayrı yazdı. Input kutusu ekle butonu ile kullanıcıların görev eklemesini
sağlar. Görevlerin listeleneceği yeri vermiş. Basit bir tasarım, sil butonu kırmızı renkli ve tıklanabilir bir buton. Add task fonksiyonu kullanıcı girdiği görevi listeye ekliyor. Sil butonu ekleniyor gibi gibi gibi. Tamam. Peki. Deneyelim. Şunu kopyalayacağız. Ne JS'te? Script JS. Peki.
Tamam. Şimdi buraya gidip open dediğimde ha, bunları da import etmiş zaten. Çok güzel. Görüntü olarak CSS açısından gerçekten ChatGPT çok daha iyisini yaptı. İlk görevim yazıyorum. Enter'a bastığımda burada ekleyemiyorum. O yüzden ekle dedim. İlk görevim buraya geldi. Hiç mesela butonla başlık arasında hiçbir ayrım yok. Sil dedim. Direkt sildim. İlk promptumuz için bence ChatGPT kazandı. İkisi de zaten çok basitti. JavaScript ve HTML'de bir şey yoktu. Aynı şeyi kullandılar. CSS açısından dediğim gibi bence ChatGPT. İkinci promptu verelim.
Bakalım. Evet, ChatGPT değiştirdiği kodları şu an satır satır bana gösterebiliyor. Bence bu gerçekten yani bir kullanıcı olarak, ChatGPT'yi kullanan biri olarak user gözünden çok güzel ve kullanışlı. Bilgisayarım bir tık donuyor galiba. Evet, aşağı iniyorum. Evet, kodları yorumlarken projede direkt yorum satırları bırakmaya başladı. Bakalım.
Mesela ben bu şekilde hayal etmemiştim aslında. Bana metin olarak verir demiştim ama aslında o daha güzelini yaptı. Kodların üstünde yorum satırları attı. Bence çok artı bir hareketti bu. Bakalım HTML, CSS ve JavaScript olarak ayrı ayrı bölümlere ayırdım ve yorumlarla açıklamalar ekledim. Kodun mantığını net bir şekilde anlaşılabilir. Herhangi bir başka bir konuda yardımcı olmamı ister misiniz dedi. Gerçekten özellikle JavaScript için her yaptığı işlemi kod bloğunu teker teker açıklamış ve bence açıklamaları da gayet yeterli.
Aynısını yaptım. Farklı olarak CSS'e de yorum satırı ekledi. ChatGPT eklememişti değil mi? Doğru hatırlıyorum. Evet, ChatGPT eklememiş. Sadece buraya CSS kodu yazmış. Kesinlikle bu açıklama tarzıyla ChatGPT knockout, yani geride kaldı. Belki ChatGPT'nin kod yazması çok daha iyi ama bence bu prompta karşılık verme olarak bu yapay zeka aracı kazandı diyebiliriz. Bir tane daha prompt verelim. Tek tek yapsın. Zaman kaybetmeyelim. Buraya da verelim. Dönelim ChatGPT'ye, o yazarken düzenleniyor. Tamam. Eklendi demiş. Bunu aldık. Bu tarafta. 12'si. Tamam, yaptı. Hayda. ChatGPT ne oldu ya?
ChatGPT bir prompt daha veriyoruz bu durumda. Kendi yapsın. Ana ekranda bu CSS kodlarını görüyorum. Yorum satırı ile alakalı sanırım. Düzeltir misin?
Bu arada size de bir bilgi. Bir araştırma yapmışlar. ChatGPT'ye böyle daha nazik konuşunca çok daha iyi geri dönüş veriyormuş. Aynı aslında insan ilişkileri gibi. Sen düzeltir misin? Bunu yapar mısın? Yani bunu yap, şunu yap değil de yapar mısın, eder misin? Biraz daha böyle uzun açıklamalar, uzun promptlarla aslında alacağınız sonucu da değiştiriyormuş diye okudum. Ki bence doğru. Ben en başından beri hani nazik konuşmak değil tabii de vereceğim promptları inanılmaz uzun yazıyorum ve detaylıca açıklıyorum. Mesela diyelim ki kodun bir kısmında bir şey istedim. Çok uzun sürdü bu arada. Bu niye bu kadar uzun sürdü? Kodun bir yerinde bir şey istedim. Diğer dosyaları açıklıyorum. Neden öyle istediğimi, nasıl tam olarak ne istediğimi teker teker hepsini açıklayarak ilerliyorum. Tamam, düzenlediğini söyledi. Şuradan bir daha ChatGPT elendin sen şu anda. Evet. Ekleyelim. İlk görevim diyelim. Ekle dedim. İstediğim checkbox gelmiş. İkinci görevim.
Gayet güzel. İstediğimi yapmış aslında. Artık mesela yeni bir sayfa açacağım. Bana komik bir kısa şaka yaz. Her şey yazılım değil. Adamın bir doktora gitmiş. Doktor sürekli gitar gibi hissediyorum kendimi. Doktor sorun değil, biraz akort edelim sonra tıngırdatır gidersiniz. Peki, devam. Bana komik bir kısa şaka yaz. Neden bilgisayarınız hiçbir zaman aç kalmaz? Çünkü her zaman bir byte alır. Evet, bu güzeldi bu arada. Bu daha güzeldi. Bir de problem çözdürelim. Bir uzaylı bahçeme iniş yaptı ve kahvemi istedi. Nasıl tepki vermeliyim? Şunu da kopyalayalım. Evet, geldik. Arkadaşça yaklaşım. Tabii kahvemi alabilirsin ama önce dünyamızda latte mi yoksa sade kahve mi sevildiğini öğrenmek ister misin? Belki bir uzaylı versiyonla tanışırız. Pazarlıkçı tavır. Tamam, kahvemi alabilirsin ama karşılığında uzay gemine bir tur teklif ediyorsan anlaşabiliriz. Komik savunma. Dur bakalım uzaylı kardeş, kahvemi veririm ama kreması içen biri misin? Çünkü böyle dostluk başlayamaz. Bilim kurgu hayranlığı. Bir dakika, benim kahvem o kadar evrensel mi ki galakside şöhret olmuş, hemen Instagram'da paylaşmalıyım. Peki o zaman diğerini okuyalım. Sakin, ay çok uzunmuş bu. Sakin ol, uzaylılar genellikle dost canlısı olur. En azından filmlerde öyle. Panik yapma, derin bir nefes al. Kahveni sun, kahveni veririm ama geminin anahtarını isterim. Aa, bak çok güzel bu. Bu cümle çok iyi olmuş. İletişim kur. Eğer uzaylı konuşabiliyorsa onunla sohbet et. Belki de dünya dışı yaşam hakkı birkaç ipucu öğrenebilirsin. Eğer konuşamıyorsa jestlerle anlaşmaya çalış. Selfie çek, güvenlik önlemi al, hediyelik eşya alışverişi ve veda et. Evet. Bu daha güzel olmuş. Tamam. Son bir kere daha bir şey daha isteyeceğim ikisinden de. Yemek tarifi isteyeceğim. Olabilirse tabii. Yemek tarifi ver. Ne kadar saçmalayacağına bakıyoruz şimdi ikisinde. Hadi bakalım. Tatlı tuzlu tavuklu, çilek soslu ve çikolatalı brokoli garnitürü. İlginç ama inanılmaz lezzetli bir deneyim. Bak PR'ını da şurada bir PR yaptı. Peki.
200 gram tavuk, tamam bunları ben verdim zaten. Hazırlık. Tavuk göğsü çilek sosu. Tavuk göğsünü dilimleyin ve zeytinyağı, tuz, karabiberle marine edin. Güzelce pişirin. Ayrı bir tavada çilekleri dilimleyin. Üzerine bir yemek kaşığı şalgam suyu ve bal ekleyin. Kısık ateşte karamelize hale gelene kadar pişirin. Çilek sosu tavuğun üzerine dökmeye hazır. Brokoliyi buharda hafif yumuşayana kadar haşlayın. Bitter çikolatayı benmari usulü eritin. Haşlanmış brokoliyi erimiş çikolataya batırarak kaplayın. Üzerine hafifçe tuz serpin. Tatlı tuzlu dengesi yaptı burada. Aa, güzel. Tavuk göğsünü tabağın ortasına yerleştirin. Üzerine çilek sosunu gezdirin. Yanına çikolatalı brokolileri koyun. Renkli, lezzetli ve tam anlamıyla deneysel bir tabak. Not: şalgam suyunun asitik tadı çilek sosuna derinlik katarken brokoli ve çikolata şaşırtıcı bir uyum sağlar. Bu tarif bir sohbet başlatıcı olacağı kesin. Afiyet olsun. Şaşırttı bu arada. Özellikle bence olay şuydu. Tatlı tuzlu dengesini yaptı. Bu gayet okey oldu şurası yüzünden. Tavuklar için her şey söyleyemeyeceğim. Onu çok tavuk, çilek falan hayal edemedim orayı. Brokoli de biraz tabii sevmeyen biri olarak bilemem ama hani çikolatanın tatlı tuzlu işte üstüne tuz serpin falan şu dengeyi düşünmesi güzel oldu bence. Neyse diğerine geçelim. Malzemelere geçtim. Marine ediyoruz. Ayrıntı veriyor. Tercihen buzdolabında. Tavukları pişirme. Tavukları marine edilmiş bir halde tavada ve ızgarada pişirin. Tavuklar suyunu çekip altın rengi ayrıntıları çok iyi veriyor. Altın rengi alana kadar pişirin. Brokoliyi haşlayın ve buharda pişirin. Çilekleri ince dilimler halinde kesin. İkisi de çok iyiydi. Şu yönden ikisi de çok iyiydi. Burada çok güzel ayrıntılar verdiğini gördük aslında. Tercihen buzdolabında bekletmemizi söyledi. İnce dilimler halinde kes dedi. Ondan sonra sosu hafifçe sulandırabilmem için orada bir tip verdi. Tavuklar suyunu çekip altın rengi alana kadar pişirin dedi mesela. Bunlar çok güzeldi. Bu o kadar ayrıntı, ChatGPT o kadar ayrıntı vermedi. Ama dediğim gibi burada tav olduğum şey aslında benim tatlı tuzlu dengesini düşünmesiydi sadece. Evet, ChatGPT düşünce şu an o kadar da öne geçmemiş benim için. O yüzden eksi bir puan daha ChatGPT'ye. Aslında benim karşılaştırmam bu kadar. Umarım sizler için de güzel bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu lütfen belirtin. Veya başka bir denememi istediğiniz yapay zeka aracı varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Kesinlikle bakıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.